Merhaba çocuklar. İlkokul sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayat bilgisi dersimizden ülkemizin genel özelliklerini öğreneceğiz çocuklar. Hazır mıyız öğrenmeye? Süpersiniz. Siz hazırsanız ben de hazırım. Haydi başlayalım çocuklar. Evet, bu gördüğünüz dünya haritası çocuklar. Peki bu dünya haritasında Türkiye nerede? İşte burada. Dünyanın tam ortasında çocuklar. Türkiye'nin yeri çok güzel bir yerde. Dünyada yüzlerce ülke var çocuklar. Bu ülkeleri araştırmak ister misiniz? Hadi size bir görev. İnternetten dünyada kaç ülke olduğunu araştırın. Evet çocuklar, ülkemizin ismi Türkiye Cumhuriyeti. Evet, Cumhuriyet neydi çocuklar? Bunu size açıklamıştık. Süper. Cumhuriyet ülkemizin yönetim biçimi değil mi? Aferin size çocuklar. Evet, ülkemizin ismini öğrendik. Şimdi e, bayrağımızı görelim. Bu nedir çocuklar? Bizim bayrağımız. Al bayrağımız. Ay ve yıldızlı al bayrağımız. Al, kırmızının eş anlamlısıydı çocuklar. Evet çocuklar, bizim bayrağımız olduğu gibi dünyadaki diğer ülkelerin de bayrakları var. Bunlar dünyadaki diğer ülkelerin bayrakları çocuklar. Dediğim gibi yüzlerce ülke var dünyada ve her birinin bayrağı ayrı. Bayrak bir ülkenin bağımsızlık sembolüdür çocuklar. Bayrağımız beyaz ay yıldızlı al bayraktır. Yani kırmızı bayraktır. Bayrağımız ülkemizin bağımsızlık sembollerindendir. Bir ülkenin bayrağı varsa o ülke bağımsızdır çocuklar. Evet çocuklar, bayrak deyince aklımıza neler geliyor? Kırmızı geliyor değil mi? Al, ay, yıldız, bayrağımızın üzerindeki semboller, bağımsızlığımız, İstiklal Marşımız, her hafta okulda okuduğumuz ve törenlerimiz değil mi? Bayrağımızı kaldırıyoruz. Ve ülkemizin ismi, güzel ülkemizin ismi Türkiye Cumhuriyeti değil mi çocuklar? Bayrak deyince bizim aklımıza bunlar geliyor çocuklar. Evet çocuklar, ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti ve ülkemizin başkenti çocuklar Ankara. Evet, ülkemizin başkenti Ankara. Başkent nedir çocuklar? Bir ülkenin yönetildiği şehir, yönetildiği il. Bunu daha önce sizlere söylemiştik. Ülkemizin başkenti Ankara, ülkemizin yönetim yeri Ankara. Ülkemiz kurulduğundan beri Ankara bizim başkentimizdir çocuklar.
Evet çocuklar, Ankara hakkında biraz daha bilgi verelim sizlere. Her ülkenin yönetildiği bir şehir vardır. Buraya başkent denir. Bizim ülkemizin başkenti Ankara'dır çocuklar. Farklı ülkelerin farklı başkentleri vardır tabii ki çocuklar. Yine internetten ülkelerin başkentlerini araştırabilirsiniz. Evet çocuklar, bağımsızlık sembollerimizden birisi de İstiklal Marşı'dır çocuklar. Evet, bayrağımız gibi İstiklal Marşı da ülkemizin bağımsızlık sembollerindendir. İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'dur çocuklar. Gerçekten çok zor koşullar altında ve hiçbir karşılık beklemeden İstiklal Marşı'nı yazmış ve Türk milletine bağışlamıştır çocuklar. Gerçekten tam bir vatanseverdir Mehmet Akif Ersoy. Aynı bizler gibi, aynı sizler gibi çocuklar. Evet çocuklar, İstiklal Marşımızı söyleyelim mi? O zaman ayağa kalkın ve hep birlikte İstiklal Marşı'nı söyleyelim çocuklar. İstiklal Evet çocuklar, İstiklal Marşımızı zaten biliyorsunuz. Daha önce öğrenmiştik. Bir de ben size şiir gibi okuyayım çocuklar. Çok iyi dinleyin beni. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ne de güzel bir marş değil mi çocuklar? Her İstiklal Marşı'nı söylediğimde şehitlerimiz, ülkemiz için canını feda eden gazilerimiz aklımıza geliyor. Sizin de öyledir umarım çocuklar. İstiklal Marşımız okunurken lütfen ona saygı duyun ve geçmişimizi, atalarımızın fedakarlıklarınızı aklınızdan hiç ama hiç çıkarmayın, olur mu çocuklar? Aferin size çocuklar. Evet çocuklar, konumuz burada bitti. Sizle birlikte mini bir değerlendirme çalışması yapacağız çocuklar. Hemen başlayalım. İstiklal Marşımızın şairi çocuklar. Kimdir çocuklar? Mehmet Akif Ersoy'dur değil mi? İstiklal Marşımızı yazan şair. Peki çocuklar. Evet çocuklar, şimdi hemen bir sonraki soruya geçelim. Bağımsızlığımızın sembolü nedir çocuklar? İstiklal Marşımız ve aşağıda gördüğümüz Türk bayrağıdır çocuklar. Ay yıldızlı al bayrağımız bizim bağımsızlığımızın sembolüdür çocuklar. Bunları gördüğümüz zaman her zaman saygıyla eğilmeliyiz çocuklar ve onlara saygı göstermeliyiz. Çünkü ülkemizin milli ve manevi değerlerini yansıtıyorlar. Evet çocuklar, konumuz burada sona erdi. Neler öğrendik çocuklar? Ülkemizin ismini öğrendik. Bağımsızlığımızın sembolü olan Türk bayrağımızı tanıdık çocuklar. Daha sonra ne yaptık sevgili çocuklar? İstiklal Marşımızı öğrendik değil mi? Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşımızın şairi olduğunu öğrendik. Ve daha sonra İstiklal Marşımızı söyledik hep birlikte çocuklar. Ona saygı duymamız gerektiğini öğrendik değil mi? Evet çocuklar, benim açımdan çok güzel bir ders oldu. Umarım sizlere de faydalı olabilmişizdir. Bizi takip edin. Her gün yeni videolarla karşınızda olacağız çocuklar. Sizden ufak bir ricamız var sevgili çocuklar. Lütfen e, abone olmadıysanız kanalımıza aşağıdaki abone ol butonundan kanalımıza abone olun. Videomuzu paylaşın ve bizi lütfen arkadaşlarınıza anlatın. E, gerekirse e, çeşitli sosyal medya hesaplarında ailenizden bizim videolarımızı paylaşmalarını, paylaşmalarını isteyin. Sizlere faydalı olduğumuzu umuyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz.
Lütfen kanalımıza abone olarak bizleri destekleyiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederiz.